Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Tabii size merhaba, bize günaydın. Ee, şimdi bugün yanımda Zeynep var. Zeynep eğer kanalımın müdavimiyseniz biliyorsunuzdur. Ama ilk defa geliyorsanız da ben Eda. Şimdi bugün Moda'ya geldik. Daha doğrusu Kadıköy'e geldik. Moda tarafına kahvaltı etmeye gideceğiz. Ve daha sonrasında dudaklarım niye bu kadar beyaz duruyor? Ve daha sonrasında da saat iki ile yedi arasında bir yerde bir bit pazarı açılıyormuş sanırsam. Ve dün Instagram'da gördüm ben de. Dedim buraya gitmeliyiz. O yüzden kahvaltıdan sonra da bu bit, bit pazarına gideceğiz. Şu an arabanın içi sıcak bastı bayağı. Ee, yani bir bit pazarı günü bizi bekliyor. En son geçen sene gitmiştim. Yine Zeynep'le gitmiştik. O videonun da linkini aşağıya bırakırım. Oraya gittiğimiz yer tabii ki çok büyük bir yerde. Yani Kadıköy Salı Pazarı diye geçiyor. Bayağı bir şey vardı ve bayağı bir şey almıştık. Onu izlemek isterseniz linki aşağıda olur. Ama bugünkü gideceğimiz yer sanırım böyle daha küçük, daha böyle düzenli bir e, bit pazarı olacak sanırsam. Yani öyle anladım.
Ben çok merak ediyorum gerçekten.
Ben de merak ediyorum.
Çünkü Eda buldu bu seferkini ve gerçekten meraklıyım.
Evet, ben de meraklıyım. Ben de Instagram'da gördüm yani ve güzel duruyordu. O yüzden dedim ki gezelim. Gezerken sizi yanımda götüreyim ve vlog çekeyim dedim. Bu şekilde. Şimdi biz inelim. Saat on bir buçuk oldu. Çok acıktım. Gerçekten inanılmaz açım. Dün yani çok erken yemiştim akşam yemeğimi. O yüzden şu an karnım gurulduyor. Sizle kahvaltı ederken konuşuruz ama videonun asıl noktası zaten bit pazarı olacak. Orada konuşacağız. Evet, biz şimdi aslında bir yer bulmuştuk. Oraya geldik ve biraz yürüdük. Bir yirmi iki dakika kadar yürüdük. <laughs> Ama e, dış görünüşünü beğenmedik. <laughs> Büyük ihtimalle.
Zomaltı'daki gibi değildi.
Ya aynen fotoğraflardaki gibi değildi pek. O yüzden e, Google Maps'ten böyle başka yerlere bakıyorduk ve Break diye bir tane kruvasancı var. Kesin biliyorsunuzdur. Ben bayağıdır merak ediyorum aslında orayı. Ama hep böyle çok uzak diye yürümeye üşendim ve gitmedim hiç. Baktık ki böyle inter- şeyden Google Maps'ten üç dakika diyor yürüyerek, bari oraya gidelim dedik. Çünkü kruvasan çok severim. Ve orayı da merak ediyorum. O yüzden oraya gidiyoruz. Aslında sağlıklı beslenmeye çalışıyorum yaklaşık bir on gündür falan. Çok da iyi gidiyor bu arada. Kötü gitmiyor. Ama bugün galiba birazcık bozacağım.
Bakacağız menüye ya. Biraz bakacağız.
Ben kruvasan da tatlı seviyorum ama. O yüzden kesin böyle tatlı bir şeyler yiyeceğim.
Değil mi?
İnanılmaz bir sıra var. İnanılmaz. Ve az önce biri şey demiş. Bekleme sırası bir saat sürebilirmiş.
Çok kötü, çok kötü.
Yok, beklenmez bu.
Abi ne, tam belki sıradayken başka yer bakalım o zaman.
Yoğurtçu Parkı'na geldik ya. Başka yemek yedi ve açlıktan öleceğim az sonra gerçekten.
Kıyamam sana.
Dünyanın en saçma şeyi oldu.
Ah!
Artık gerçekten. Ya Zeynep senle ne zaman bulsam başımıza bir işi geliyor ya. Geldik burada sırada bekliyoruz. Tamam, bir de bayağı da sıra vardı. Neyse hızlı hızlı gidiyor tabii. Ben de diyorum Zeynep yine hızlı gidiyor diyordum. Önümüzde böyle bir kişi kaldı. Tamam, sırada bir kişi. Böyle diyoruz acaba paket sırası mı yoksa niye bu kadar hızlı gidiyor falan.
Çünkü çok hızlı gidiyor ya.
Sonra öğrendik ki bizim beklediğimiz yer paket sırasıymış. Ve boşuna bekledik çünkü oturarak yemek istiyoruz. Yani yine o paket, yani kruvasanı da paketlemek gerçekten zor oluyor.
Sonra masa sırasını soralım dedik. on sekiz masa bekleniyormuş. on sekiz masa. En az bir buçuk saat beklerdik orada. Ve en sonunda şimdi yine başka bir yere gidiyoruz <laughs> kahvaltı etmeye. İyi ki açım dedim. İyi ki açım dedim ya. İnşallah artık bir şeyler yiyeceğiz yani. Başım dönüyor açlıktan. Kahvaltılar edildi, kahveler içildi ve şu an bit pazarına yürüyoruz. Ve yokuş çıkıyoruz şu an. Son iki dakikamız kaldı. Çok heyecanlıyım. Evet, biz geldik geleli bir, bir saat oldu mu?
Oldu bence.
Oldu. Ben bir şeyler almış bulundum. Sizlere onları gösteririm zaten. Zeynep de <laughs> harıl harıl bir şeyler bakıyor.
Ben çok yorgunum.
Burası böyle çok tatlı bir yer. Evet, biz şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Ben buradan annemlerin yanına geçeceğim için Zeynep'le ayrılacağız. Ama ayrılmadan önce Zeynep'e dedim ki aldıklarını bir göster dedim. Beyoğlu'ndan böyle bir e, ceket aldı. Daha doğrusu markası Beyoğlu ama tabii bit pazarından aldık.
Aynen.
Tamamen yirmi liraya aldı ve aynısı bende de var bunun. <laughs>
Biz ikiz olarak gezeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet, başka ne aldın? Hadi göster.
Sen şöyle.
Çizgili.
Aynen çizgi biraz fazla büyük ama dedim ki kışın çanta mantar çıkıyor ama incecik ve çok güzel bir şey.
Sweat gibi aslında. Kapşonlu yani. Aa, dokusu güzelmiş. Bunu ne kadar aldın?
Çok güzel. on.
on lira.
on lira. Bir de Mudo'nun.
Harika.
Ben Mudo'nun Mudo'nun ürün, ürünlerini çok severim gerçekten.
on lira sweatshirt yani. Ha, Mudo mu?
Evet, Mudo.
Mudo güzel. Mudo bayağı iyi.
Bir tane de etek aldım.
Bu da böyle bir deri etek. Değil mi bu deri?
Evet, deri etek.
Bunu kaç aldın?
Bunu on beşe aldım Zara'nın.
Zara.
on beşe aldım.
Oha. <laughs> Yalnız çok iyi.
Ben şaşkınım. Evet, gerçekten çok güzel yer. Bilmiyorum, çok güzel oldu.
Boyu da bu kadar çok mini değil bu arada.
Aynen, asla mini değil.
Zeynep orada denedi bir yerde ve mini değil yani.
Aynen. Ya şöyle duruyor tam aslında.
Tam, aynen tam burada duruyor. Rengi de bayağı güzel yani, bebek mavisi. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
<laughs> Bir de gözlük aldı. Bu da on lira.
Şunu.
Aynen tam çıkar ayak. Zeynep e, zaten bunların üçünü falan son dakika aldı yani.
Çok tatlı bir kız vardı. En sona koymuştu böyle standını.
Evet, çok tatlı biriydi gerçekten.
Çıkarken gördüm. Aynen.
Evet, şimdi ben caddeye geçiyorum. Annemler bugün İstanbul'a döndü. Onlarla buluşacağız. Caddede sushi falan yemeyi düşünüyoruz. Ama bugün Fenerbahçe'nin maçı varmış ve bu yüzden Kadıköy inanılmaz kalabalık ve trafik şu anda. Hani buradan cadde normalde on beş dakikalık yol ve şu an otuz üç dakika gösteriyor. Ben de trafikteyken size aldıklarımı göstereyim dedim. Eğer kamera sallanıyorsa kusura bakmayın. üç tane şey aldım ben ama üçü de çok içmesinden parçalar oldu. Fiyatlarıyla birlikte şimdi söyleyeceğim. Şöyle bir askılı üst aldım. Bunun markasını bilmiyorum. Büyük ihtimalle small beden ama ben çok beğendim. Böyle çok tatlı yani. Özellikle şurasındaki burasının beyaz olması falan çok hoşuma gitti. Buna beş lira verdim sadece ve gerçekten oldukça güzel. Hiçbir defosu, hiçbir şey yok zaten. Sonra yine aynı standtan şöyle bir tişört aldım. Ben bu tarz tişörtleri çok beğeniyorum. Şimdi göstereceğim hemen. Ya bence çok spor duruyor ve altına böyle mesela bugünkü kotumla birlikte falan ya da siyah bir üstle çok güzel duracağını düşünüyorum. Yakası falan bu şekilde zaten, bisiklet yaka. Tık kalın, tam bu havaların aslında böyle sonbahar havasını yazın birazcık bunaltabilir ya da yaz akşamları e, giyilebilir. Buna da on lira verdim. Yani bu ikisine verdiğim para on beş lira. Bir tane de kot aldım. Evet, şimdi hazır mısınız? Gösteriyorum. Bayağı iyi bir kot ama. Bu da Levi's'tan bir kot. Şu şekilde göstereyim. Rengi böyle füme ve biraz mam iniyor. beş yüz birlerden değil. Ve otuz yıllık bir e, pantolonmuş. Zaten şurası falan o kadar iyi ki. Detaylarını zaten evde gösteririm. Üstüme de giyip gösteririm. Yani ama bayağı iyi. Hani gerçekten çok güzel. Bunu ben orada denedim. Orada bir deneme yeri vardı. Açıkçası denedim. Çünkü denemeden almak istemedim. E, buna da kaç lira verdim? kırk beş T L verdim. Yani bir Levi's için gerçekten kırk beş lira bayağı iyi. Ee, yani şuraları falan o kadar iyi ki düğmesi, her şeyle gerçekten çok güzel. Ben beğendim. Üstüne de güzel durdu. Yani gerçekten güzel bir pantolon. Ben bu üç tane şey aldım. Böyle çok harvurup harman savurmak istemedim. Aslında çok fazla uygun fiyatlı şey vardı orada. Ee, beğendiğim şeyler de oldu ama birazcık hani kendimi tutmaya çalıştım. Sonra çok fazla şey alıyorum, pişman oluyorum falan. Gerçekten giyeceğimi düşündüğüm şeyleri aldım o yüzden.
Yani bence bayağı iyiydi. Bu arada bit pazarının yerini ve ne olduğunu hiç söylemedim. Şu an fark ettim söylemediğimi. Şöyle söyleyeyim, Nest diye bir e, marka var sanırsam. Ben de tam bilmiyorum. Instagram'da gördüm dediğim gibi. E, Yeşilay Sokak'ta yeri. Yani tam böyle nerede biliyor musunuz? Ya, Kadıköy'de Yel Değirmeni tarafında. Zaten genelde böyle vintage yerler, bit pazarları falan Yel Değirmeni tarafında oluyor. Bu da Nest tarafından yapılmış böyle bayağı bir kişinin stand açabileceği bir yer aslında. Ee, böyle inanılmaz büyük bir pazar değil asla. Yani çok böyle az ve güzel ürünler var. Hani gerçekten marka ürünler var hep. Yani işte Zara'lar falan da var. Guess markası var, Levi's var. Dolu dolu hani o tarz markaların olduğu bir yer. Ee, direkt bit pazar aslında. Şöyle söyleyeyim, Nest yazın zaten Instagram'a. Orayı takip edin. Çünkü ara ara yapılan bir şey bu bit pazarı. Bundan daha önce bir kere daha yapılmış. Ben onu bilmiyordum. Bu ikinci yapılışı. E, o yüzden takip etmekte fayda var. Ben de şans eseri gördüm. E, takip edin yani. Güzel şeyler var. Ben de bir sonrakine tekrar gelmek isterim yani. Çok güzeldi. Hem böyle inanılmaz yorulmuyorsunuz. İnanılmaz vakit de harcamıyorsunuz. Ama gerçekten kaliteli ürünleri görüyorsunuz. Biz tam olarak bir saat on beş dakika falan durduk sanırım orada. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Saat sekiz oldu zaten. Sizlere bit pazarının aldıklarımı bir de denemeli göstermek istedim. Öncelikle bu pantolon. Markası dediğim gibi Levi's ve gerçekten çok hoş duruyor. Bence rengi böyle hani ne füme ne siyah, böyle hani füme aslında ama sanki kot rengi de var. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti yani. Bu şekilde. Bunu dediğim gibi kırk beş liraya aldım sadece ve gerçekten bayağı bildiğiniz Levi's'ten, hani çok belli Levi's oldu. Etiketini falan zaten göstermiştim burada. Şimdi diğer aldığım üstü göstereyim. Evet, aldığım diğer üst bu. Bana açıkçası bir tık dar geldi galiba. Böyle şöyle yaptığımda mesela bir tık beni sıktı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Boyu biraz uzun tabii, bunu içine sokarak giyerim. Ama yani hiç yoktan arada giyerim diye düşünüyorum. Zaten beş liraydı sadece. O yüzden hani yazları illa bir gün giyerim ama bir tık sıktı. Şimdi diğer tişörtü deniyorum.
Evet, bu da tişört. Tişört tam oldu yani. Tamamıyla içinde bayağı rahatım. Böyle bir tık daha oversize. Hani içine sokarak da kullanabilirim. Ya da böyle biker tight'la falan da. Hatta böyle bile oldu aslında. Böyle de kullanabilirim. Bunu bayağı beğendim. Dokusu falan böyle gerçekten daha kalın gelmişti. Ama mesela şu an giyince çok da terletecek bir kumaşı yok aslında.
Bunu da on liraya almıştım. Gerçekten beğendim. Hatta böyle bayağı beğendim yani. Şu şekilde içine soksam da hani güzel durur gibi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani beğendiniz mi? Çünkü bence gerçekten güzeller.
Evet, şu an gördüğünüz üzere duştan çıktım. Kendimi gerçekten inanılmaz iyi hissediyorum. Şu duştan çıktığımda böyle mis gibi kokma
Şey vardır ya, hissi. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi Gratis'ten aldığım iki üç bir şey var. Onları size göstereyim dedim. Bir tane şöyle bir sprey aldım. Ben bu Urban Care'in bu yağını kullanıyordum. Yani yaklaşık bir yıldır neredeyse ve çok memnundum. Bu yağı gördüğünüz üzere bu arada bitirdim. Şu an göremiyorsunuz ama hiç kalmadı şu an. Bunun spreyini alayım dedim. Hem e, duştan sonra falan direkt saçıma sıkarım. Hem de ne bileyim denizden çıkınca da saçıma sıkarım diye düşündüm. Gerçi deniz şeyleri bitti artık ama her türlü kullanırım diye düşündüm. Ve bugün sıktım mesela, saçım çok kolay tarandı ve mis gibi kokuyor şu an. Ve gerçekten yumuşacık yapıyor saçları ve ışıl ışıl oluyor. O yüzden bunu bayağı seviyorum. Sonra koltuk altı rulonu aldım. Benimki bitmişti. Ben bunu kullanıyordum aslında. Garnier'in ki bundan bayağı memnundum. Bu da bitti. Niye şu an çöpleri evimde tutuyorum bilmiyorum yani. Ama Gratis'te oy kalmamıştı. Diğer en sevdiğim marka da Kristal. Hani Kristal'e de kesinlikle yüzde yüz güveniyorum ve çok güzel yani. Bunu aldım. Sonra şöyle bir Beaulis'in Stop It diye bir e, makyaj sabitleyici spreyini aldım. Ben eskiden N Y X'inkini kullanıyordum. Ondan da bayağı memnundum. Sonra bitirdim onu. Sonra tekrar almadım hiç. Bugün de şansları görünce dedim ki buna da bir şans vereyim. Çünkü Beaulis'in ben e, Haziran ayında şeyini almıştım. Gözaltı kapatıcısını almıştım ve tüm yaz boyu onu kullanıyorum. Halen daha bitmedi ve çok memnunum. Bakabilirsiniz bence. Hani ondan o kadar memnun kalınca büyük ihtimalle bundan da memnun kalırım diyerek bunu aldım. Bir, bir ay falan bir deneyeyim, size yorumlarımı söylerim ve aşırı tatlı böyle minnacık bir şey. Sonra bir tane pastelin böyle bir e, pudrasını aldım. Ben normal Alterra diye bir markanın e, pudrasını kullanıyordum. Rossmann'larda satılıyor. Ama kendiminkini kaybettim. Yani bulamıyorum. Anlamadım nerede. E, stajdayken hep arabada makyaj yapmaya başlamıştım. Son günlerde arabaya mı düşürdüm diyorum. Arabaya bakıyorum, bulamıyorum. Yani bir yerden çıkacak o büyük ihtimalle ama e, pudrayı çok kullanıyorum ben. Yani şöyle çok kullanıyorum. Gözaltıma kapatıcı sürüyorum ya, sonra benim o kalmıyor. Hep pudra sabitliyor onu. Gözaltımı hep e, pudrayla sabitlerim o yüzden. Hani pudra kullanmadan makyajlarım böyle çok şey havada kalmış gibi hissediyorum. O yüzden pastelinkini deneyeyim dedim. E, bunu da böyle en açık rengini aldım. sıfır bir numarası. Belki sıfır iki de alabilirdim gerçi. Ama bunu görünce büyük ihtimalle olur diye düşündüm. Bunu aldım. Sonra Gratis'in şöyle yeni çıkardığı bir markası var. Bunu görmüşsünüzdür illa. Onun bir ojesini aldım. Bugün süreceğim hatta. Şöyle mavi renkte. En sevdiğim mavinin tonlarından biri bu arada. Bu mavi rengini çok severim. E, kaç numaraymış? sekiz yüz bir numarasını aldım. Ona da bakabilirsiniz. E, fırçası falan çok güzel. En sevdiğim fırça şekli. Böyle çok rahat sürümü olan fırçalar. Bir şans vereyim dedim. Allah, döküyorum. Neyse. Bir şans vereyim dedim yani. Bugün gerçekten bir şans verme günü olmuş benim için. Ve son olarak da bir parfüm aldım. Ben normalde hemen gösteriyorum. Intimissimi'nin bu Mia isimli parfümünü kullanıyorum ve çok seviyorum. Bunu Haziran ayında aldım ve gördüğünüz üzere bu kadar kaldı. Yani çok hızlı bitiyor ve çok hızlı bitmesini istemiyorum. Daha böyle özel günlerde e, sürmek istiyorum bu parfümü. Sıkmak istiyorum. O yüzden Ee, bunun yerine daha böyle hani günlük hayatta kullanabileceğim bir parfüm alayım dedim. Be Beauty diye Gratis'in şu markası var, Be Beauty. Onun e, parfümünü aldım. Annem teknik sebeplerle sizi şu an buraya aldım. Annemle bayağı zor seçtik bu arada kokuyu. Ama bu bayağı güzel kokuyor. Böyle paketi var. Bunu aldım. Günlük hayatta kullanırım diye düşündüm. Ben böyle fresh kokuları seviyorum. Hiç ağır ve böyle çiçeksi kokuları pek sevmiyorum. O yüzden bu tam benlik de çıkarabilirsem eğer. Böyle bir parfüm bakabilirsiniz. Ee, bu arada şimdi bavulumu hazırlamaya başlayacağım. Yarın e, Urla'ya gidiyorum. Ege'yle altı günlüğüne. O yüzden yarın gidiyorum. Düşünün ve saat şu an dokuz oldu. Bavulumu hemen hazırlamam lazım. Son dakika bıraktım. Hiçbir şey hazırlamadım. Yani hazırlamak istiyordum aslında. Cuma günü o işe giriştim ama havada kaldı ve yapmadım hiçbir şey. O yüzden şimdi bavulumu hazırlayacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, saat şu anda bir buçuk. Ben de artık yatıyorum. Çok geç oldu. Yarın zaten altıda kalkmam gerekiyor. Gerçekten geç oldu. Bu arada ojelerimi sürdüm gördüğünüz üzere. Bavulumu hazırladım. Daha sonrasında da dizi izledim. Şeyi izliyorum. Atypical dizisini izliyorum. Gerçekten çok güzel gidiyor. Böyle daha da devam etmek istiyorum. Durmadan onu izlemek istiyorum şu an. İzleyebilirsiniz. Bayağı güzel dizi. Ondan sonra da oje sürdüm. İşte bakımımı falan yaptım. Artık yatıyorum. Zaten bu videonun daha çok bit pazarı ile ilgili olmasını istiyordum. Yani çok fazla evle ilgili yaptığım şeyleri göstermek istemiyordum. Bu yüzden eğer kısa bir video olduysa kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. Ama bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.